Evet arkadaşlar, Muğla Prefabrik olarak bugün de Marmaris'te İsmet Çetin abimizle hazırladığımız elli metrekarelik bir binayı şöyle bir gezelim. Gezelim değil mi İsmet abi?
Evet, gezelim.
Bayağıdır çamurla mamurla uğraştık Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle.
Heyecanlıyım.
Evet, Muğla Prefabrik olarak hazırladığımız bu binalar taşıyıcı sistem, çelik konstrüksiyon, duvarlar Ytong'dan örülmüştür. Burada elli metrekarelik binamızda burada sekiz metrekare bir balkonumuz var. Balkonla mutfağımız birleşik. Burası işte e, mutfak salonu gibi kullanabileceğimiz, e, yazın e, mutfakla balkonu birleştiren sürgülü bir kapıyla binamızı ayırıyoruz. Burada e, mutfak dolaplarımız birinci sınıf M D F, tezgahımız granit görüldüğü gibi. Bu binamızda buraya ayırmak için bir kapı koyduk. Burada sağ tarafımızda banyomuz mevcut. Ee, sol tarafımızda ise bir yatak odamız mevcut. Burada ise e, bir tane daha odamız var. Değerli müşterimiz İsmet Bey'e en güzel günlerde kullanması dileğiyle e, fikirlerini alıyoruz. İsmet abi, evimiz nasıl oldu?
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Allah olmayanlara versin. Allah'ım güzel Allah'ım bizi burada yaşanmaya nasip etsin. Seçim arkadaşımıza da sonsuz teşekkürler.
Memnuniyetinize, herkese, şikayetlerinize bize bildirin abi.
Allah bin kere razı olsun sizden.
Allah en güzel,
Sizin gibi insanlardan
Allah razı olsun abi. Memnun kaldıysanız ne mutlu.
çok
Elimizden geleni yapmaya çalıştık.
çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Muğla Prefabrik olarak bize ulaşım sıfır beş yüz elli beş yedi yüz kırk yedi on dört altmış altı, sıfır iki yüz elli iki iki yüz on iki elli kırk sekiz, sıfır beş yüz beş dokuz yüz kırk doksan bir doksan altı.
Allah razı olsun.
Ee, siz değerli müşterilerimize fikirlerine ve e, eleştirilerine açık olarak bize ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim Mustafa abi.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Celal amca. Nereye gitti? Bataryaya bağlayayım ben. Ha, tavuklarım düzeltiyor. Bataryaya bağlayayım ben. Onu da güzel sorduk. Alır belki. Bir bakalım lan nasıl çek.